Merhaba sevgili Selin kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barışçıl Baktaş gerçeği açıkladı, Gülüm Baktaş'ın hamileliği aslında. Tüm detaylar. Onlar benim haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Barış Baktaş, uzun süredir endişe yaratan gerçekleri ilk kez açıkladı. Gülüm Baktaş'ın hamileliğiyle ilgili detaylar ortaya çıktı. Dergi dünyasında büyük yankı uyandırdı. Barış ayrıca şunları da açıkladı. Yağmur Yüksel ile ilişkisini anlatan Öztürk, yaşananların planlı ve kasıtlı olmadığını söyledi. Yağmur ile çok güzel bir ilişkisi olduğunu söyleyen Barış, Gülüm ile Yağmur arasında kısa bir ayrılık dönemi yaşanmış ve bu dönemde eski eşiyle yakınlaşması Gülüm'ün hamile kalmasıyla sonuçlandı. Kalbinin hala attığını vurgulayan ünlü oyuncu Yağmur, bu süreçte yaşananların karmaşık ama dürüst bir tablo olduğunu anlattı. Barış Baktaş'ın samimi itirafları hayranlarını şok etti ve ortaya çıktı. Duygusal olarak çok zor bir dönemden geçtiğini söyledi. Hikayeyi anlatan oyuncu, İlişkideki bu kaosun ortasında, geleceğe dair net planlarını henüz paylaşmadı. Ancak sözlerinden anlaşılan tek şey Yağmur'a olan aşkının hala taze ve güçlü olduğuydu. Gündemde sıkça yer alan bu özel durum, Barış Baktaş'ın cesur açıklamalarıyla dergi dünyası başka bir boyuta taşındı. İlişkilerinde yaşanan iniş çıkışların ardından ikilinin nasıl bir yol izleyecekleri herkes tarafından merak ediliyor. Barış Baktaş'ın açıklamaları büyük yankı uyandırdı. Özellikle sosyal medyada ve dergi camiasında. Hayranları ise oyuncunun samimiyeti ve durumu dürüstçe açıklaması karşısında şaşkınlığa uğrayan. Yaşananların karmaşıklığı onları da üzüyor. Barış kendini suçlamadan edemedi. Açıklamasında, yaşananların kendisi ve çevresindeki herkes için zor olduğunu itiraf etti. Oyuncu, Gülüm Baktaş'la yakınlaşmasının hayatında beklenmedik bir dönüm noktası olduğunu vurguladı. Barış'ın hayatı hakkında bilgi veren Öztürk, bu süreçte duygusal olarak çok yorulduğunu söyledi. O bunu tekrarladı. Yağmur Yüksel'le olan ilişkisi ise hala çok önemli ve özel bir yerde duruyor. Kalbinde. Kendisiyle aralarında kurulan bağın kolay kolay kopacak bir şey olmadığını belirtti.
Bu açıklamaların ardından tüm gözler tepkilere çevrildi. Barış ve çevresindeki insanlar. Sonuçların ne olacağı ise merak konusu oldu. Bu karışıklık ilişkilere yol açacaktır. Dergi dünyası da bu gelişmeleri yakından takip ediyor. Barış'ın Yağmur ve Gülüm arasında nasıl bir denge kuracağına dair gelişmeler. Öte yandan perde arkasında Barış Baktaş'ın ders çıkardığı söyleniyor. Bu olaylar ve bundan sonraki süreçte daha dikkatli tedbirler alınması planlanıyor. İddiaya göre, duygusal hayatındaki bu zorlu süreci atlatabilmesi için zamana ve iç huzuruna ihtiyacı var. Barış'ın önümüzdeki günlerde de bu hassas konuda açıklama yapmaya devam edeceği anlaşılıyor. Hayranları ve takipçileri bu zor zamanlarda Barış'a destek mesajları gönderiyor. Onun yanında olduk.